Merhaba arkadaşlar, ben Blippi. Bugün sizlere çok özel bir macera anlatacağım. Bugün arkadaşım Sağlıklı Hasan ile bir maceraya çıkıyoruz. Sağlıklı Hasan, sağlıklı yaşamın sırlarını bilen bir süper kahraman. O çok özel bir gücü olan bir süper kahraman, nasıl sağlıklı kalacağını biliyor. Onunla birlikte sağlıklı olmanın yollarını keşfedeceğiz. Siz de Sağlıklı Hasan gibi süper güçlere sahip olmak ister misiniz? Sağlıklı kalmak için neler yapmamız gerektiğini öğrenelim. Sağlıklı Hasan bize hijyeni öğretmek için burada. Hijyen, sağlıklı kalmanın en önemli adımlarından biridir. Hijyen büyük bir kelime ama kendimizi temiz tutarak sağlıklı ve güçlü kalmamız anlamına geliyor. Ellerimizi yıkamak, dişlerimizi fırçalamak ve el dezenfektanı kullanmak çok önemli. Sağlıklı Hasan'ın gizli numaralarını öğrenmeye hazır mısınız? Hadi gidelim, bu macerada bize katılın ve sağlıklı kalmanın eğlenceli yollarını keşfedin. Etrafımızda mikroplar denen minicik yaratıklar olduğunu biliyor muydunuz? Bu küçük yaratıklar her yerde olabilirler, hatta en temiz görünen yerlerde bile. O kadar küçükler ki onları göremiyoruz bile. Ancak mikroskopla baktığımızda onları görebiliriz. Ama onları görmesek bile vücudumuza girdiklerinde bizi hasta edebilirler. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Mikroplar, ellerimize, oyuncaklarımıza ve hatta havaya tutunmayı seven küçük baş belalılar gibidir. Onlar her yere yayılabilirler. Ama endişelenmeyin. Sağlıklı Hasan bu sinir bozucu mikroplarla nasıl savaşacağımızı bize öğretmek için burada. Sağlıklı Hasan'ın ipuçlarını takip edersek mikroplardan korunabiliriz. Mikropla savaşma hareketlerini öğrenmeye hazır mısınız? Haydi hep birlikte Sağlıklı Hasan'ı izleyelim ve sağlıklı kalmanın yollarını öğrenelim. İlk süper gücümüz ellerimizi yıkamak. Ellerimizi sabun ve suyla yıkamak, o sinsi mikroplara unutamayacakları bir banyo yaptırmak gibidir. Ellerinizin her yerini ovduğunuzdan emin olun. Avuç içlerinizi, ellerinizin üstlerini, parmaklarınızın arasını ve tırnaklarınızı unutmayın. Ellerinizi yıkarken ABC şarkısını söyleyebilir misiniz? Tüm o iğrenç mikroplardan kurtulmak o kadar sürer. Süper temiz ellere alkış. Bazen kendimizi iyi hissetmediğimizde öksürür veya hapşırırız. Bunu yaptığımızda o mikropları uçup başkalarını hasta etmemeleri için yakalamamız gerekir. Sağlıklı Hasan öksürdüğümüzde veya hapşırdığımızda ağzımızı ve burnumuzu her zaman bir mendille veya dirseğimizle kapatmamızı söylüyor. Yaramaz mikropları ağa yakalamak gibi ve kullanılmış mendilleri çöp kutusuna atmayı ve ellerimizi tekrar yıkamayı unutmayın. Biz süper mikrop avcılarıyız.
Sağlıklı Hasan eşyaları temiz tutmayı çok seviyor. O her zaman oyuncaklarını toplar ve odasını düzenli tutar. Bu onun sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Düzenli olarak banyo yaparak veya duş alarak mikroplardan ve kirden arınarak onun temizlik ekibinin bir parçası olabiliriz. Banyo yapmak sadece temiz kalmamızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kendimizi daha iyi hissetmemize de yardımcı olur. Dişlerimizi günde 2 kez fırçalamak, gülüşlerimizin parlak ve mikropsuz kalmasına yardımcı olur. Diş fırçalamak, dişlerimizi güçlü ve sağlıklı tutar. Böylece her zaman güzel bir gülümsemeye sahip olabiliriz. Oyuncaklarımızı kaldırarak ve evlerimizi ve okullarımızı düzenli tutmaya yardımcı olarak da temizlik kahramanları olabiliriz. Düzenli bir ortamda yaşamak hem daha mutlu hem de daha sağlıklı olmamızı sağlar. Unutmayın, temiz bir alan mutlu ve sağlıklı bir alandır. Temiz bir çevrede yaşamak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için çok önemlidir. Vay canına, bugün Sağlıklı Hasan'dan çok şey öğrendik. Artık hijyenin sağlıklı ve güçlü kalmak için önemli olduğunu biliyoruz. Ellerinizi yıkamayı, öksürdüğünüzde ağzınızı kapatmayı, kendinizi ve eşyalarınızı temiz tutmayı unutmayın. Böylece siz de Sağlıklı Hasan gibi bir hijyen süper kahramanı olacaksınız. Şimdi oraya çıkın ve süper hijyen bilginizi arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Şimdilik hoşça kalın.